Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Mısır ve Suriye açıklaması Sisi ile kırk beş dakika görüştük. Değerli izleyenler, Konya'da katıldığı toplu açılış töreni ve bir dizi programa katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gençlik buluşmalarında gençlerle bir araya geldi. Öğrenciler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorular sordu. Öğrencilerden Derya Olgaç da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasette küslük olmaz sözünü hatırlatarak, Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkilerin yeniden başlamasını Yunanistan'da ve içeriden de çok fazla rahatsızlık duyanların olduğunu söylemesi üzerine Erdoğan, siyasette küslük olmaz meselesi tabii yarın hangi ülkeyle gelişmeler ne gösterir ayrı bir konu. Fakat tabii Yunanistan rahat durmuyor. Sürekli üzerime, üzerimize ileri geri konuşuyor, geliyor falan. Bir de Avrupa Birliği'nde bunlar çok çok farklı kampanyalar yürütüyorlar. Yani bu seçimlerden sonraki süreçte yeni bir dönem açılacak. Bizim tabii burada Sayın Sisi ile yaptığımız görüşmede Türkiye-Mısır ilişkilerinde olayın liderler seviyesine tartışılmasından öte ben kendisine onu da söyledim. Bizim Mısır halkıyla olan ilişkilerimiz farklı, tarih orada var. Tabii son dönemde dokuz yıllık bir süreç içerisinde bir sıkıntı yaşadık. Tabii o akşam özellikle de Katar Emiri'nin araya girişiyle bu adımı attık ve o sıkıntıyı aştıktan sonra bir yarım saat kırk beş dakika kadar biz Sayın Sisi ile orada da dar kapsamlı bir görüşme yaptık. Dedik ki şimdi alt düzeyde bakanlarımız gidiş gelişleri başlasınlar, ondan sonra da biz bu görüşmelerimizi genişletelim, geliştirelim. Bütün derdimiz sizlerle Türkiye arasındaki bu kırgınlığı, dargınlığı gidermek ve Akdeniz'de Türkiye-Mısır arasında böyle bir sıkıntı yaşanmaması gerekir. Tabii çok farklı bazı şeyler daha aramızda, orada konuştuk. Daha sonra aldığım bilgi haberler çerçevesinde kendisi de bu görüşmeden çok çok mutlu olmuş. Aynı mutluluk temennisini biz de ilettik. Şimdi süreç başladı. İnşallah bakanlarımızla bu süreç devam edecek daha sonra da bir araya gelmek suretiyle inşallah Akdeniz'de. Çünkü Mısır halkıyla Türk halkının birbirleriyle olan bağlantıları çok farklı. Gücü bizim başkalarına kaptırmamamız gerekir. Yani işte Yunanistan'ın buralara ulaşması olacak iş değil. Onun için güzel gelişmeler olacak diye inanıyorum. İşte bir arada biliyorsunuz bizim Körfez ülkeleriyle olan küslüğümüzü menfaate çevirmek isteyenler oldu. Tabii bunlar giderilince oyunlar bozuldu. İşte bunların içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri. İşte bizim Birleşik Arap Emirlikleri ile münasebetlerimiz gayet iyi bir konumda. Daha da iyi olacak inşallah. Bu tabii malum bazı çevreleri rahatsız ediyoruz. Bundan sonraki süreçte nasıl Mısır'la bu iş yoluna girdiyse aynı şekilde Suriye ile de bu iş yoluna girebilir. Siyasete küslük olmaz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.